Arkadaşlar, bugün size Happy Mod hilelisi nasıl yüklenir onu göstereceğim. Happy Mod APK bende varmış zaten. Şöyle. Şöyle ilk baştakine basıyorsunuz ya da şu alttaki de oluyor, fark etmiyor. Şu üçünden birine basabiliyorsunuz. Ama şu %100 çalışma, onu yüklemiyorsunuz. Onunla birazcık bozulma şey oluyor. Onu yüklüyorsunuz. Bayağı şey falan çıkıyor. İndir. Buna çıkınca indire basacaksınız. O indirilince bütün izin verilecek şeylere izin ver diyeceksiniz. Ve eğer istiyorsanız şöyle de oluyor. Toca Boca yükleniyor. Bunlardan bütün hepsi yüklenebiliyor yani. Ben oradan yükledim açıkçası. LOL bebek de açılıyor. Benim dediklerimi yaparak Happy Mod'u yükleyebilirsiniz. Görüşürüz.